Herkese merhabalar, ledlenser Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle yeni çalışma fenerlerimizden AF serisinden AF4R Work'ü inceleyeceğiz. AF serisi çalışma fenerleri gelişmiş özellikleri ve güçlü aydınlatmaları ile dikkat çekiyor. En özel modellerinden olan af4r Work dikkat çeken özelliklere sahip. Çalışma alanlarınızda 2000 lümen aydınlatması ile geniş alanları rahatlıkla aydınlatmanızı sağlayacak. Şimdi isterseniz detaylı olarak inceleyelim. Kutu içeriğiyle başladığımızda böyle bir taşıma çantasıyla geliyor. Rahatlıkla ve güvenle fenerinizi içerisinde taşımanız mümkün. Kutusunun üzerinde yer alan detaylara baktığımızda 2000 lümen maksimum aydınlatmaya sahip. Ayrıca garantisini içerisinde gelen kılavuzlar yardımıyla 7 yıla uzatmanız mümkün. Bu sayede fenerinizi daha uzun yıllar güvenle kullanabilirsiniz. Çalışma alanlarınızda güvenle kullanmanızı sağlayacak özelliklerinden birisi de IP67 sertifikası ile toza ve suya dayanıklı olması burada belirtilmiş. Kutusunun arkasına baktığımızda teknik özellikleri ve kutu içeriği burada belirtilmiş. Ayrıca fenerle ilgili önemli özellikler de fotoğraflarla betimlenmiş. Şimdi isterseniz kutusunu açalım ve AF4R Work'e yakından bakalım. af4r Work bizi karşılıyor. Ayrıca 50 Watt güce sahip fenerinizi direkt şebeke elektriğiyle kullanabilmenizi sağlayan bir güç adaptörü çıkıyor. Ardından kullanım ve garanti dokümanları çıkıyor. Son olarak fenerinizi pratik olarak şarj etmenizi sağlayacak olan iki ucu Type-C şarj kablosu çıkıyor. AF4R Work'ün üzerinde ışığınızı yumuşatmak ve daha yumuşak bir aydınlatma yapmak için difüzör de çıkıyor. Bu difüzörü rahatlıkla çıkarıp takmanız mümkün. Gerektiğinde çıkarıp daha güçlü aydınlatma yapabilirsiniz. Şimdi üzerinden çıkaralım ve AF4R Work'e yakından bakalım. Fenerin direkt ışık şeklinde kullanımında çok konsantre ışık teknolojisi sayesinde çok güçlü bir aydınlatma yapmanız mümkün. Ayrıca azaltılmış parlama teknolojisi sayesinde göz almalarının da minimuma indirilmesi sağlanmış. Fenerin yan kısımlarında yer alan sarı kauçuk bantlar fenerin kaymasını ve düşme gibi durumlarda zarar görmesinin önüne geçmesini sağlıyor. Ayrıca alüminyum gövde yapısı fenerin 1,5 metreden düşmesini kaldıracak kadar dayanıklılık sağlıyor. Hareketli ve mıknatıslı bir yüzeye sahip. Buradan manyetik yüzeylere fenerinizi sabitleyerek kullanmanız mümkün. Ayrıca orta kısmında bir tripod sabitleme deliği de bulunuyor. Buraya haricen satın alacağınız M10 tipinde vidaları takarak fenerinizi bir yerlere sabitlemeniz de mümkün. Ayrıca elinizde taşımanız için sap kısmında rahatlıkla tutmanız ve aydınlatma yapmanız da mümkün. Fenerin kullanımına ve butonlarına geldiğimizde ise feneri çalıştırmak için ortada yer alan yuvarlak butona basıyoruz. İlk bastığımızda %10 yanarak 200 lümen, ikincide %25 yanarak 500 lümen, üçüncü basışımızda %50 yanarak 1000 lümen ve dördüncüde %75 yanarak 1500 lümen, beşinci ve son basışımızda %100 yanarak 2000 lümen aydınlatma yapabiliyor. 2000 lümende 2 saat kullanım süresine sahip. Diğer aydınlatma süreleri ise şu anda ekranda gördüğünüz gibi. Güç butonuna tekrar basarak feneri kapatabilirsiniz.
Güç butonunun yanında yer alan sıcaklık butonu ile ışığınızın sıcaklığını değiştirmeniz de mümkün. Bu buton yardımıyla yine 5 kademeli olarak 3000 Kelvin'den 6500 Kelvin'e kadar ışık sıcaklıkları arasında geçiş yapmanız mümkün. Bu sayede ışık sıcaklığı değişimi gerektiren işlerinizi ya da göz sağlığınızı korumak için sıcaklık ayarlamaları yapmanız da mümkün. AF4R Work'ün en önemli avantajlarından birisi de bu. Tüm bu sıcaklık ve parlaklık ayarlarını sol tarafta bulunan LED gösterge ile takip edebilirsiniz. Son butonumuzsa pil durumu göstergesi butonu. Bu buton yardımıyla fenerin pil durumunu yine LED gösterge üzerinden takip edebilirsiniz. Tek LED yanıp sönüyorsa fenerinizin şarjı %10'un altında demek oluyor. Kısa süre içerisinde fenerinizi şarj etmeniz veya güç kablosu ile kullanmanız gerektiği anlamına geliyor. Feneri bu silikon kapaklı Type-C yuvasından şarj edebilirsiniz. Kapağın kullanım esnasında tozdan ve sudan etkilenmemesi için kapalı olduğundan mutlaka emin olun. İsterseniz bu yuvadan fenerin kutusunda gelen şebeke için olan güç kablosu ile de kullanmaya devam edebilirsiniz. Bu sayede kesintisiz aydınlatma yapmanız gereken ortamlarda şarj konusunu düşünmeden AF4R Work'ü şebeke elektriğinden kullanmanız da mümkün. Ayrıca fenerinizi ekstra olarak alacağınız Bluetooth adaptörü ile fenerinizi Ledlenser'ın mobil uygulaması üzerinden Bluetooth ile kontrol etmeniz mümkün. Bu sayede uzak bir yere asılı olan fenerinizi rahatlıkla kullanmaya devam edebilirsiniz. Ayrıca feneriniz için program ve zamanlama ayarları yapmanız da mümkün. Elbette bu aksesuarı ekstra satın almanız gerektiğini tekrar hatırlatmakta da fayda var. Feneriniz için ekstra olarak satın alabileceğiniz bir diğer aksesuar da 5 metrelik uzatma kablosu. Şebeke elektriğine fenerinizi ulaştırmakta sorun yaşamamak için bu uzatma kablosunu da satın alarak rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu ürünleri daha detaylı incelemeniz için açıklamalar kısmında ikisinin de linki mevcut. Oradan fiyat ve teknik bilgilerini inceleyebilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken konulara geldiğimizde ise AF4R Work'ü yarım metreden daha yakın yüzeyleri aydınlatmakta kullanmayın. Bu fenerinizin ısınmasına ve sizin zarar görmenize neden olabilir. Ayrıca yanık şekilde üzerine bir şeyler örtmeyin veya taşımayın. Taşırken fenerinizin yanmaması için fenerde bir taşıma kilidi fonksiyonu da bulunuyor. Fenerinizi taşırken mutlaka kilitleyerek taşımaya özen gösterin. Feneri kapalıyken güç butonuna 5 saniyeden uzun olacak şekilde basıyoruz. İki kez yanıp sönüyor ve şu an kilitlendi. Tekrar kilidi açmak için de 5 saniyeden uzun olacak şekilde basıyoruz. Ve artık feneri tekrar kullanmaya devam edebiliriz. Bu videoda sizlerle Ledlenser'ın en yeni çalışma fenerlerinden olan dayanıklı gövdesi ve sabitleme yöntemleriyle dikkat çeken AF4R Work'ü inceledik. Kolay taşınabilir yapıda 2000 lümen aydınlatması ile daha detaylı olarak incelemek ve satın almak isterseniz açıklama kısmında yer alan linkten ürüne ulaşabilirsiniz. Ayrıca YouTube kanalımıza abone olarak ve bildirimleri açarak yeni gelecek videoları takip edebilir ve bize destek olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.